Selam canım. Bugün burada olman aslında içten içe hissettiğim bir duygunun seni çağırmasıyla oldu. Yalnızlık. Evet, şu aralar kalabalıklar içindeyken bile bir boşluk hissediyorsan, hiç kimse seni tam anlamıyor gibi geliyorsa, bazen her şey tamam gibi görünse de içinde tarif edemediğin bir eksiklik varsa, işte bu mesaj senin kalbine gönderildi. Çünkü bugün sana gelen ilahi fısıltı şu: Yalnızlık sandığın şey aslında korunmadır. Yaradan seni kalabalıktan değil, kirlenmekten korur. Belki uzun zamandır şunu soruyorsun kendine. Neden herkesin birileri var da benim yok? Neden onlar kolayca anlaşabiliyor da ben bir türlü o bağı kuramıyorum? Neden sevdiğim kişiler benden uzaklaşıyor? Ama işte bugün sana bir hakikat söylenmek için geldi. Sen yalnız değilsin. Sen kalabalığın içinden çekilip Rabbine daha yakına alınansın. Bu yalnızlık senin için bir cezalandırma değil. Bu bir hazırlık, bir koruma, bir dönüşüm süreci. Ayetle gelen anlayış. Bu sessizliğe bir ayet eşlik ediyor bugün. Rabbin seni terk etmedi ve sana darılmadı. Duha üç. Bu ayet Peygamber Efendimiz'e gelmişti. O da bir dönem kendini yalnız, terk edilmiş, unutulmuş hissediyordu. Ama Rabbi ona şöyle seslendi: Ne senden vazgeçtim ne de seni bıraktım. Bugün sana da aynı şey söyleniyor. Sana darılmadım, sadece seni sana hazırlıyorum. Bazı meyveler sadece gece olgunlaşır. Karanlık ve sessizlik onlara iyi gelir. Bazı ruhlar da öyledir. Yalnızlıkta büyür. Kimseye paylaşamadığı gözyaşlarında olgunlaşır. Sessizlikte Rabbini daha çok duyar. Kendini anladıkça artık kimseye kendini anlatma ihtiyacı kalmaz. Sen o ruhlardan birisin. Ve o yüzden hayatındaki bazı insanlar seni anlamadı. Bazı ilişkiler yarım kaldı. Bazı hayaller dağılmış gibi oldu. Ama sadece seni yavaşlatmak, durdurmak, içine döndürmek için. Çünkü senin hayatında en derin dönüşümler yalnızken başladı. Şimdi birlikte sessizleşelim biraz. Burnundan yavaşça derin bir nefes al. Tutma hiçbir şeyi. Ne sitemi, ne öfkeyi, ne soruları. Sadece içinden fısılda. Rabbim, yalnızlıkta unuttuğumu sandığım her şeyi senin hatırlattığını biliyorum. Ben seninle baş başa kaldığımda aslında doluyum.
Şimdi sana yalnızlık anlarında kalbine şifa gibi inecek üç güzel esma veriyorum. İster dilinle, ister sadece kalbinle tekrar et. Ama her biri meleklerin sana dokunduğu isimlerdir. Hasbiyallahu la ilahe illahu. Bana Allah yeter. Ondan başka hiçbir güce ihtiyacım yok. Kalbimin tesellisi odur. Ya Kafi, ey yeten Rabbim, benim boşluklarımı insan değil sen doldur. Sevgiye, ilgiye, desteğe muhtacım ama hepsinin aslı sensin. Ya Celil, ey azamet sahibi, yalnızken küçüldüğümü sandığım her anda seninle yeniden büyümek istiyorum. Bu zikirler sana sadece teselli değil, güç versin. Yalnızlığını değil, seçilmişliğini hatırlatsın. Biliyor musun, yalnızlık içe açılan bir kapıdır. O kapının arkasında ne var biliyor musun? Kendinle barışmak var. Geçmişi affetmek var. İçindeki çocukla yüzleşmek var. Ve en önemlisi Rabbin sesini ilk kez net bir şekilde duymak var. Belki sen de artık fark ettin. Sessizken bir şey seni sarıyor. İnsanlar çekildikçe içinde bir başka ses yükseliyor. İşte o ses sana şu cümleyi fısıldıyor. Ben seninleydim, hep seninleyim. Kapanış duasıyla bitirelim. Kalbinin tek sahibiyle buluşma olsun bu dua. Rabbim, ben bazen kırıldım. Bazen yalnız kaldım. Bazen hiç kimse beni anlamadı. Ama biliyorum ki sen beni hep gördün. Ben insanlar arasında unutulduğumu sandığımda sen bana dön diye içime yalnızlık verdin. Bugün yalnız değilim. Bugün korunuyorum ve bu korunmanın içinde sana sığınıyorum. Eğer bu mesaj kalbine dokunduysa, bugün yalnız olmadığını hissettiysen yorumlara sadece bir kelime yaz. Korunuyorum. Bu senin ruhunun teslimiyetini mühürler ve gök bunu duyar. Canım dostum, unutma, yalnızlık seninle buluşmak isteyen Rabbin davetidir. Ve sen o davete icabet ettin bugün. Yarın başka bir mesajla yeniden geleceğim. Ama bugün kendinle baş başa kalmaktan korkma. Çünkü kendinle kaldığında aslında Rabbinle kalırsın. Esselam.